Selamünaleyküm.
AK Parti Selçuklu Teşkilatı Anadolu Medya Grup Vakfı'nı ziyaret etti. Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, AK Parti Selçuklu İlçe Başkanı Asım Ceyhan ve ilçe yönetiminden oluşan heyet, ANMEG Yönetim Kurulu Başkan Vekili Mustafa Tatlısu, İcra Kurulu Üyesi İlker Özkan ve ANMEG yöneticileri tarafından ağırlandı.
Macit Bey yönetimimiz.
Başkan Pekyatırmacı seçim sürecine değindi ve seçim çalışmalarını değerlendirdi.
AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak biz de adaylar olarak seçim çalışmalarımıza başladık. Konya'mızda zaten biz sürekli sahadayız. Bütün belediye başkanlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız dahil olmak üzere teşkilatlarımız sürekli sahadayız ve sahada olmaya devam ediyoruz.
Örnek belediyecilik hizmetleri yaptıklarını ifade eden Başkan Pekyatırmacı, Konya modeli belediyeciliğe dikkat çekti.
Konya modeli belediyecilik anlayışını daha yukarıya taşımak, ulusal anlamda da Konya modeli belediyeciliği uluslararası düzeyde ifade edebilmek için yeni projeler üretiyoruz, yeni çalışmalar yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki dönem yine vizyon projelerimiz olacak. Hem Konya'mıza değer katacak, Konya'mızın marka değerini yukarıya taşıyacak, hem de Türkiye Yüzyılı vizyonuna uygun yeni hedefler ortaya koyan vizyon projelerimiz olacak. Bunlarla ilgili de önümüzdeki günlerde yaptığımız çalışmaları, hazırlıklarımızı kamuoyuyla paylaşacağız.
Başkan Pekyatırmacı Selçuklu'da rakiplerinin bir önceki aldıkları oy oranı olduğunu söyledi ve seçmenden destek istedi.
Biz rakip olarak sadece bir önceki seçimlerde aldığımız oy oranını görüyoruz. Bizim rakibimiz kendi aldığımız en son seçimlerdeki oy oranımız. Hedefimiz tüm hemşerilerimizin teveccühünü alarak bu oy oranlarımızı daha yukarıya taşıyabilmek ve Konya'mızdan da AK Parti'ye, Cumhur İttifakı'na rekor bir oyu, rekor bir desteği sağlayabilmek. Hangi partiye gönül vermiş olursa olsun belediyecilik anlamında, hizmet anlamında biz hiçbir zaman ayrım yapmıyoruz. Bütün vatandaşlarımıza aynı eşit hizmeti götürmeye çalışıyoruz. O yüzden bu seçimlerde ben tüm hemşerilerimizden, tüm vatandaşlarımızdan özellikle destek istiyorum.
AK Parti Selçuklu İlçe Başkanı Asım Ceyhan da teşkilat olarak ilçenin tüm mahallelerini karış karış gezdiklerini söyleyerek önemli bir başarı hedeflediklerini ifade etti.
Ana kademe olsun, gençlik kolları, kadın kolları olsun sürekli sahadayız. Sürekli vatandaşımızla birlikteyiz. Daha önceki dönemlerde olduğu gibi AK Parti'ye karşı, belediye başkanımızın şahsına karşı ciddi bir teveccüh var. İnşallah seçim 31 Mart'ta yapılacak. Başımız dik bir şekilde Cumhur İttifakı ortağımızla beraber çalışmaları yürüterek seçimden başarıyla çıkmayı düşünüyoruz.